Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün otuz gün otuz dakikalık yoga yolculuğumuzun dokuzuncu günündeyiz. Ve biliyorsunuz bu güzel kitap Shiva ve Shakti arasındaki bir aşk hikayesi. Vijnana Bhairava Tantra metninden Lorin Roche'in kendince böyle güzel şairane yorumlarıyla Shiva'nın yani saf bilincin dilinden Shakti'ye verilen tavsiyeler, meditasyon teknikleriyle dolu bir kitap. Ve ben bugün o tavsiyelerden, o tekniklerden bizim kendi bedenimizde ve kendi bilincimizde deneyimleyerek kaynaktan geldiğimizi hissetmek, onunla bir olduğumuzu deneyimlemek için verilen tavsiyelerden bir tanesini okuyacağım. Yine benim en sevdiklerimden birisi ve çok şairane ve böyle ağdalı birazcık. <laughs> The air I'm breathing was exhaled in ecstasy by an ancient sun. This air, pardon, this earth I am standing on was born of cosmic fire. The blood flowing through my veins is as salty as the primordial ocean. The space permeating my body is infinite as the space all around. Above, below, to all sides, within. The elements of the universe are engaged in their ceremony of delight. This is my religion. The attraction between suns is the same as the love pulsating in my heart. <laughs> Oldukça <laughs> titreşimi yüksek bir sutra. Gelelim Türkçesine. <clears throat> Soluduğum hava kadim bir güneşin coşkuyla verdiği nefestir. Üzerinde durduğum bu toprak kozmik bir ateşten doğmuştur. Damarlarımda akan kan ilkel okyanuslar kadar tuzludur. Bedenimi dolduran boşluk dışımdaki uzay kadar sonsuzdur. Yukarıda, aşağıda, her bir yanda ve içimde evrenin elementleri coşku törenlerini sürdürmektedir. Bu benim dinimdir. Güneşler arasındaki çekim kalbimde atan aşkın ta kendisidir. Şimdi bu gerçekten yoğun, böyle titreşimi çok yüksek bir sutra. Um, <clears throat> gerçekten hani bir yandan da tabii ki elementlere de bayağı bir değiniyor burada. Ee, Sudan bahsediyor, ateşten, güneşten bahsediyor ve biz insanların yaratılıştaki, varoluşundaki en temel geldiği yerin bir okyanus kadar, bir güneş kadar aslında ilkel olduğunu ve e, bağlantılı olduğunu söylüyor bununla. Ve öyle bir güzel anlatıyor ki hani bizim güneşle birliğimizi, toprakla beraberliğimizi, ateşle birliğimizi, damarlarımda akan kan ilkel okyanus kadar tuzludur ne demek yani sen de aynı kaynaktan geliyorsun. Ve diyor ki yukarıda, aşağıda, her bir yanda ve içimde evrenin elementleri coşku törenlerini sürdürmektedir. Bütün varoluşumuzun elementlerden ortaya çıktığını, hani ben böyle basitçe söylüyorum ama burada gerçekten çok daha şairane ve çok daha hissedilebilir. Zaten bu kitapla alakalı en sevdiğim şey o kadar güzel betimliyor ki ve o kadar güzel hani aktarıyor ki e, okuduğumda, özellikle İngilizcesini okuduğunda böyle e, onun gerçek olduğuna inanıyorsun. <laughs> Onun öyle olduğunu hissediyorsun zaten. Ve diyor ki bu benim dinimdir. This is my religion. Güneşler arasındaki çekim kalbimde atan aşkın ta kendisidir. Aslında bu güzel sutrayı bugün pratik edebileceğimiz en doğru alan belki de doğanın içine çıkmak, su görmek biraz, güneşle bağlantıya geçmek, biraz toprağa dokunmak, havayı solumak ve bütün bu güçlü kaynaklara dışarıya baktığımızda doğanın kendisinin ne kadar zaten bizimle aynı olduğunu deneyimlemek için birazcık bağlantıya geçmek. E, koptukça doğada, doğadan ve onunla olan iletişimimizden, bedenimizden de biraz kopmak söz konusu olabiliyor. Ama ne zaman ki böyle doğanın içine kendimizi attık ve birazcık böyle gerçekten hani her bir duyularımız aracılığıyla koklayarak, dokunarak, tadarak, görerek, nefesle içimize çektiğimizde o zaman bedenle ve varoluşumuzla olan temasımız da böyle bayağı bir derinden titreşmeye başlıyor. O yüzden de ben çok uzun zamandır gerçekten vazgeçemiyorum artık. Doğayla olan bağlantımı ikinci plana atmak gibi bir şey söz konusu olamıyor. Çünkü ne kadar onunla bir olduğumu deneyimledikçe Özüm ve doğal halimin de o olduğu gerçeği çok barizleşiyor. Öyle bir durumda başka şeyler ikinci plana atılmaya başlıyor. Bugün zaten ben hala regliyim, ikinci günüm. <clears throat> Küçük küçük hareketler yapacağız. Um, ve evet, bu sutra böyle birazcık yoğun ve çok böyle titreşimi yüksek bir sutra. Fakat basite indirgediğimizde yine zaten tam anlamıyla bizim kendi içimizdeki birliği ve bütünlüğü ve kaynakla olan bağımızı güçlendirmek için çok da böyle kullanabileceğimiz, normal hayatımızın içinde de başvurabileceğimiz bir sutra. Şimdi gelelim <clears throat> matımızın üzerine ve şöyle birazcık bacaklarımızı açalım. Şimdi ben reglimin ikinci günündeyim dediğim gibi. Bu pratik regl olmasan da yapabileceğim bir pratik. Fakat regliyken yine de benim yaptığım hareketlerin belki sana çok da iyi gelmeyeceği bir pratik de olabilir. Çünkü ben kendi bedenimdeki deneyimim ile aslında bunu aktarıyorum. O yüzden bir bakarsın. Belki mesela şu an kasıkların çok yoğun, ağrılı hissediyor olabilirsin. Fakat benim öyle bir durumum söz konusu değil. O yüzden belki bu sana çok yoğun gelebilir. O zaman belki biraz daha bacakları daha daraltabilirsin. Bu zaten regl olsan da olmasan da herhangi bir asana pratiğinde hep kendine bakıp karşıda gördüğünden ya da anlatılandan ziyade senin deneyimin nasıl ve sen bunu nasıl o an uygulamak istiyorsun. Bakalım bugün nasıl akacak senin için. Dilerim bu süreci rahatlatan ve şifalandıran bir pratik olur. Şimdi ellerinin parmak ucunu kasıkların önünde yere yerleştir ve burada çok aktiflik bir söz konusu olmasın. Birazcık böyle bacaklarını serbest bıraktığın bir yerden rahat ve özgür hareketler üst bedeninde. Oturma kemiklerini hissederken hareketlerinin gerçekten özellikle iç bacaklarına, kasıklarına, o birazcık daha o pelvis bölgesine, o alana iyi gelip gelmediğine bakarak mesela canını acıtıyorsa gerçekten birazcık daha birkaç adım geriye giderek gibi yapabilirsin. <sighs> Eller bacaklarında da olabilir. İstersen yerde aldığın destek iyi geliyorsa aynı şekilde sürdürebilirsin. Hmm, ve biraz akmaya başla. Yani bu akış bedeninin nasıl istediği yönde olsun. Belki kolların hareketlenmek istiyor.
Hmm, belki bir tarafa doğru birazcık bedenin sağına ve soluna girmek istiyorsun. Ve olduğu kadar. Şimdi biraz üst bedeni sol bacağına doğru çevir. Kolları hafifçe öne götür ve geri getir. Öne getir ve geri götür. Birazcık böyle sol bacağına doğru bakmaya başla. Özellikle sağ kolunla ileriye doğru. <sighs> Nefes aktıkça aklıma gerçekten direkt o ilk satır geliyor. Bıraktığım ya da nefesi aldığım, o soluduğum hava kadim bir güneşin coşkuyla verdiği nefestir. Ve bu satırların sendeki yansıyışı ne? Benim söylediklerimin dışında biraz oralara da bakabilirsin. Şimdi üst bedeni sağa çevir. Ve birazcık sol kolla ileriye doğru uza. Dinamik, akışkan ve rahat, içgüdüsel. Hmm, istediğin hızda. Şimdi sağ kol sağa, sol kol sola. Birazcık böyle üst beden dalgalansın. Ayak parmaklarını belki birazcık flex yapabilirsin. Ama dediğim gibi böyle çok fazla zorladığın bir yerden değil de mümkün olduğu kadar yumuşak, akışkan ve dinamik. Bana birazcık şu anki akışımız böyle şey gibi de geliyor. Hani Shiva'dan aldığımız tavsiyeyle, saf bilinçten <laughs> aldığımız tavsiyeyle hareketimizin içerisinde Shakti'yi canlandırmak, o her yerde var olan kutsal güç, dişil enerjiyi biraz böyle hem duyduklarımızla hem bedenle temas içindeyken o yaratıcı ve içgüdüsel hareketleri uyandırmaya başlıyoruz. Hatırlarsan zaten Shiva Shakti'ye diyordu ki, sevgili, bunların hepsi senin kendi bedeninde, kendi varoluşunda, kendi direkt deneyimlerinden yola çıkarak ulaşabileceğin gerçekler. Hani bundan ötesi yok artık <laughs> söylene, söylenebilecek galiba. Hmm, şimdi yavaşça kal ortada. Bacaklarını toparla. Ve buradan dizlerinin üzerine doğru yerleşip ayaklarının dışına doğru otur. Ağırlığını iyice topuklarının üzerine ver. Karnını iyice sal. Ve yine böyle dinamik hareketlere devam edeceğiz. Dairesel.
Kollar bedenin iki yanında içgüdüsel bir şekilde hareket ediyor. Omurga. O kadar doğal olsun ki hareketler, yani o kadar hani bedeninin istediği şekilde olsun ki düşünmeden, tereddüt etmeden. Öyle mi yapayım, böyle mi yapayım, ay sıkı mı durayım, güçlü mü durayım, esnek mi görüneyim falan, bunları hiç düşünmeden bedeni serbest bıraktığında bu oturuşun içerisinde Virasana'da ne oluyor? Neyi deneyimliyorsun? Omurga istediği gibi hareket ettiğinde zihin ne alemde? Birazcık böyle oralara yönlenerek, içinden geldiği gibi. Sonra yavaşça kolları bir geriye doğru alabildiğin kadar al. Öne doğru aldığında çene göğsüne, her ikisi arasında birazcık gidip gel. Göğsü açıyorum ve kapatıyorum. Sanki kedi inek yaparmışım gibi ama formum resmen formsuz. Sonra yavaşça gel. Ortada kal. Şöyle getir ellerini göğüs kafesine ve karnına. İki ters yöne daireler. Sağ elin saat yönündeyse sol elin saat yönünün tersinde olsun. Ve geniş daireler. Hep döngüler yaşıyoruz. Mevsimler, ayın döngüsü, kendi döngülerimiz. Ve bu döngüler zaten aslında direkt yaşamın içinden olan döngüler. Ve baktığımızda her şeyin içerisinde bir döngü var. Ve bunların içerisinde kalırken uyumlanarak besleyici ve içgüdüsel hallerimizi, o dişil tarafımızı güçlü tutarak yaşamak da mümkün. Hani sıkı ve sert ve katı gibi bir yerden değil de hani bir şeyleri kontrol ve istediğiniz yönde ilerletmeye çalışmak yerine daha hayatın getirdikleriyle akışın içerisinde olabilmek ne kadar mümkün. Şimdi ellerini şöyle bir silkele. <clears throat> Sonra getir yere koy parmaklarının ucuna. Ve gel buradan Malasana'ya doğru. Belki regliyken yapılabilecek en iyi gelen, en o alana şifa veren pozisyonlardan birisi benim için. Belki kiminizin kalçası, iç bacakları ya da belin arkası, özellikle alt bel sıkışık olabilir ve bu zorlayıcı olabilir ama hemen topukların altına bir şey koyabilirsin mesela ya da birazcık kalçayı destekleyebilirsin. Mesela böyle bir minder gibi bir şey alıp üzerine oturarak daha belki rahat bir yer olabilir. Ya da salıyorsan salabildiğin kadar İyice karın kaslarını, rahim o bölgeyi serbest bırakarak alt karnını yavaş yavaş erimeye başla. Kollar bacakların arasından, sırtın kamburlaştı. Başın aşağıya doğru sarktı. Belki baş boyun birazcık hareket etmek istiyor. Ama belki yavaş yavaş Malasana'nın içerisinde küçük küçük hareketlenmek istiyorsun. Zaten bedenden gelen o içgüdüsel hareketlerle uyumlandıkça, ona izin verdikçe, o normaldeki döngümüz her neyse o an ona zarar verebilecek bir yere de taşıyamayız kendimizi. Şimdi nefes alırken sol kolu yukarı kaldır. Bırakırken sol eli yere koy. Sağ kolu yukarı kaldır. Al nefesi. Bırakırken yere koy. Ve her ellerin yere dokunduğunda toprağı, ellerin altındaki zemini hissederek hmm, üzerinde durduğum toprak kozmik bir, ne diyordu? Ateşten doğmuştur. Hmm, evrenin varoluşu. Hmm, belki kim bilir kaç Big Bang. <laughs> Dalai Lama'ya sormuşlar. Evrenin yaratılışıyla ilgili bir soru. Tam soruyu hatırlamıyorum ama verdiği cevabı çok net hatırlıyorum. Kim bilir kaç Big Bang yaşadık. <laughs> O sonsuzluğu ifade etmek, o döngünün sonsuzluğunu ifade etmek için verilmiş bir cevap. Yavaşça ortaya doğru gel. Ellerini koy matının üzerine, dizlerin üzerine doğru yerleş. Dizleri genişçe açıp ayakları yan yana getir. Kalçayı topuklarına doğru uzatıp göğüs kafesini serbest bırak. Belki dirseklerin havada kalsın. Sırtın arkasına derin bir nefes alıp ağızdan bırak. Hmm. Ve sonra yavaşça elleri tekrar geriye doğru çek. Sırtın arkasına yeniden derin bir nefes al. Oturuşun içinde. Ağızdan bırak. Ve sonra yavaşça ayaklarını öne doğru götür. Ve iki bacağı birden ileriye uzatıp yan yana al. Avuç içlerine yere itip göğüs kafesini kaldırabildiğin kadar kaldır. Eller mat genişliği kadar açık olsun. Başını geriye doğru bırak. Biraz omuzların içi açılsın.
Hmm. Ve sonra yavaşça olduğun yerde yüz üstüne doğru gel. Sağ kolunu yana doğru aç. Başını sağ yanına yere koy. Sol ayağını getir kalçanın arkasında yere yerleştir. Nefes al burada. Bırakırken gel ortaya. Sol kolu yana doğru aç. Ve sağ ayak gelsin kalçanın arkasında yere. Nefes al burada. Bırakırken gel tekrar ortaya. Ve diğer taraf birer kere daha. Hmm, daha kalarak sabit bir yerde olmaktan ziyade biraz hareketleri bedene e, sanki tanıtır gibi birer nefes. Gel tekrar ortaya. Ellerini matının dışına doğru yerleştir. Ayaklarının dışı yerde kalsın. Ve küçük açık bir kobra. Çok fazla karnını kasmadan yarı yolda kalarak belki birazcık sağa ve sola gidebilirsin. Omuz başlarını geri alabilirsin. Hmm. Ve sonra gel tekrar yüz üstüne ellerini matın içerisine alıp dört ayaktan yeniden şöyle bir oturuşa doğru gel. Ah, kocaman bir nefes al ve ağızdan nefesi bırak. Hatta belki dili dışarıya doğru çıkarıp biraz boğazı rahatlatmak için. Bir kere daha derin bir nefes. Hmm. Sonra yavaşça gel. Şöyle ellerini sırtın arkasından, omuzların üstünden birazcık omuzlara doğru yerleştirip küçük masajlar. Başını da şöyle kollarına bırakıp ağırlığını. Hmm. Sonra sağ dirsek havada kalırken sol kolunu arkadan dolaştırıp belki üzerindeki kıyafetten yakala, belki parmaklarından. Ve sırtı kamburlaştır, çene göğüse. Bırak nefesi, aç göğsü. Sırtı kamburlaştır, çene göğüse. Nefesi bırak. İki kere daha. Hafifçe belki başı sağa döndür. Birazcık o kolunun arkası. Güzel, sonra yavaşça sağ kolu geriye alıp sol kolu yukarıya doğru kaldır. Yine istediğin bir noktadan yakala. Sırtı kamburlaştır. Al nefesi. Bırak. Üç kere daha. Belki başı sola bırak. Sola döndür.
Sonra yavaşça gel. Kollarını şöyle bir rahatlat. Hmm. Okay. Ve yeniden sırtının arkasına yerleş. Dizlerini şöyle bir göğsüne doğru çek. Ayak tabanlarını yukarıya kaldır. Belki ayak baş parmaklarından kavra ya da ayaklarının dışından birazcık sağa ve sola doğru sallanarak. Hmm, karın gevşek, omuzlar rahat. Belki bir nefes yukarıya doğru kaldır ve sonra yavaşça ayakları yere yerleştirip tabanlarını birleştir. Ve geniş olsun yine, çok sıkıştırmasın kasıkları. Birazcık belki silkeler gibi yap. Bacakları iki yana. Eller karında birazcık böyle yine sever şekilde, şefkatle, yumuşakça gezdirerek. Hmm. Çok özel, çok güzel bir süreç. Burada tam bu ana uygun bir yer var. <laughs> Damarlarımda akan kan ilkel okyanus kadar tuzludur. Hmm. İfadenin güzelliği. Sonra yavaşça bacaklarını toparla, dizlerini göğsüne doğru çek. Dirsekleri bedenin iki yana bükerken bacakları sağa bırak. Ortaya gel, nazikçe sola bırak. Tekrar gel, bir kere daha sağ yana. Ve buradan tekrar sola. Hmm, gel yeniden ortaya ve küçük bir top gibi ol, başı kaldır minicik. Sonra getir bacaklarını öne doğru uzat. Kollarını bedenin iki yana aç. Ve Şavasana'ya yerleşeceğiz ama Şavasana sonrası mümkünse belki şehirde yaşıyorsun ama sorun değil. Biraz dışarı çıkıp bir ağaç mı görüyorsun, bir akan su mu görüyorsun? Doğaya dair belki küçücük bir parça görüyorsun. En kötü üzerine bastığın toprak. Biraz iletişime geç, biraz dokun, kendine dokunduğun gibi. Ve doğada gördüğün her şeyin karşılığının, aynısının bedeninde olduğunu deneyimlemek için biraz kendine vakit ayır. Kocaman bir nefes al. Ağızdan bırakırken son damlasına kadar her şeyi bırak. Bu benim dinimdir. Güneşlerin arasındaki o etkileşim, içimde var olan aşkın ta kendisidir. Şavasana.